Alnındaki yazıyı tahmin et.
Bu bir canlı mı?
Hayır.
Bir yer, bir mekan?
Hayır.
İslam'la alakalı bir şey mi?
Evet.
Bir ibadet mi?
Hayır.
Yasaklanmış bir şey mi? Günah bir şey mi?
Evet.
Kur'an'da geçen bir yasak mı peki?
Evet.
Büyük günahlardan biri mi?
Evet.
Zina?
Hayır.
Şirk?
Hayır.
İçki?
Hayır.
Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve eğer gerçekten inanıyorsanız faizden arta kalanı bırakın. Eğer böyle yapmazsanız Allah ve Resulü ile savaş halinde olduğunuzu bilin. Eğer tövbe ederseniz sermayeniz sizindir. Böylece ne haksızlık etmiş olursunuz ne de haksızlığa uğramış olursunuz. Allah'a ve Resulüne savaş açmış kadar büyük bir günah olan faiz. Faiz Allah tarafından kesin olarak yasaklanmış, topluma sayısız zararı olan bir günahtır. Biliyorum aklımdan geçen cümleleri. Faiz olmadan nasıl yapalım? İşte imtihan noktası burada başlıyor. Allah'ı mı razı etmek istiyorsun yoksa nefsini mi razı etmek istiyorsun? Faize bulaşmadan da yaşayabilirsin. Ama bulaşırsan zehirli bir bal gibi şu an sana lezzet verirken o zehriyle ebedi olan ahiret hayatını mahvedebilirsin.